JavaScript'te matematiksel işlemlerde ikinci dersimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu videomuzda parseInt, parsefloat ve tostring, string ve number e, metotlarının bu şekilde matematiksel olarak nasıl kullandığını göstereceğiz. Şimdi öncelikle e, parseInt'ten başlayalım. Bu metot bizim e, herhangi bir alınan değişkeni, içerisine koyduğumuz değişkenin türünü integer yapıyor, tam sayı yapıyor. Aynı şekilde float da buna gönderdiğimiz değişkenin içine gönderdiğimiz değişkeni float yapıyor. ToString değişkenimiz bizim gönderdiğimiz değişkenin bak türüne bakmaksızın string yapıyor. Ama bazı durumlarda string yapamazsa diye mutlak olarak string'e dönüştüren bir tane metot var. O da string metodunun ta kendisi. Number değişkeni de yine aynı şekilde mutlak olarak gönderdiğiniz değişkenin türünü number yapıyor. Şimdi bunları örnek vererek görelim. Şimdi örneklerimizi kullanmaya başlayalım. Öncelikle biz parse integer, yani integer'e dönüştürme metodunu kullanacağız. Bu metod için böyle parse int yazıp burada da e, neyi dönüştürmek istiyorum ben integer'a? Mesela name ikide sekiz nokta iki var. Ondalıklı sayı hem de string değerinde. Bunu biz integer'a dönüştürmemizi istiyoruz. Name iki yazıyorum buraya ve sonrasında bırakıyorum. Şimdi bunu bu şekilde ben artık dönüştürmüş oldum. Bunu da şurada yazmış olduğum bir tane değer adında e, değer iki diye, bunu da hatta şöyle de değer olsun, değişkene atıyorum. Artık benim değer değişkenimde name ikinin integer, integer'e dönmüş, integer'a dönmüş hali var. O halde şimdi bunları ekrana yazıp görelim. Document write diyorum. Öncelikle ben burada ne yazmak istiyorum? E, name ikinin değerini yazmak istiyorum. Name ikinin değeri. Artı bir boşluk bırakalım bu şekilde ve name ikinin türünü yazdırmak istiyorum. Type of name iki. Bu şekilde hem değerini hem de türünü yazdırmış oldum. sekiz nokta iki string. Bu bizim değiştirmeden önceki haliydi. Şimdi document write diyerek ben burada e, dönüştürdüğüm şey değer. İlk önce değerini yazdıralım. Gene artı diyelim burada. Ve e, type of'unu gene bu şekilde yazdıracağız. Bu sefer de değerin type of'unu yazdıracağız. Çünkü değeri atadık artık. F beş dedik. Bunları aşağı alalım. Şöyle artı B R diyelim görmek açısından. Evet, şu şekilde yaptım. Şimdi sekiz nokta iki string değer miydi? Doğru. Ne oldu? Biz bu metot sayesinde sekiz nokta iki sekiz oldu. Stringimiz number oldu. Artık ben bu sekizi toplama işlemlerine sokabilirim.
Çünkü ben burada artık sekiz nokta iki string olarak görmüyorum. Bildiğin sekiz olarak görüyorum. Zaten integer'e dönüştürdüğüm için sekiz nokta ikinin ikisini dağıttı. Tam sayı olması gerektiği için sekizi kaldı. Bunu her şeyde deneyebiliriz. Name üçte deneyelim. Bakın, name üçte denedik. Jacob bir string ifadeymiş. Buradaki değerleri de name üçe atamamız gerekiyor. Bakın, Jacob'ın değeri yok. Not a number. Değerimiz yok. Bu sefer bulamadı. Buna bir sayı değil diyor. Tabii ki bunun type of'un number olarak dönüştürdü ama Jacob'ın number'da karşılığı ne onu bilmiyoruz. Onu dönüştüremedi. İşte o yüzden de burada not a number ifademiz geldi. Bundan bahsetmiştik. Aynı şekilde name dört. Yani burada bir boolean ifademiz var. Bakalım ne olacak? Boolean true'muş. Tamam. Number cinsi yok. True'nun number'a dönüştürmüş hali yok. Mesela gene geldik burada e, name dokuzu. Negatif bir tam sayı bu zaten. Yok, ondalıklı sayıymış. Bunu dönüştüreceğim. Bakalım ne olacak? F beş dokuz nokta bir number'mış. dokuz nokta dokuz number. Yani sadece integer'a dönüştürdü ve bıraktı. Aynı şekilde biz bunların parse float diyerek bu şekilde e, float'a dönüştürebiliyoruz. Bu sefer de dokuz nokta on bir gene çıkacaktır. Ama number olacaktır. Yani bu sefer gene number'a dönüştürüyorsun ama ondalıklı olarak dönüştürüyorsun. Yani bu sefer sekiz nokta ikiyi de aldığımızda şu şekilde ikileri yazdığımızda e, bakın bu sefer sekiz nokta ikiyi de dönüştürecekti. Stringleri sadece number'a dönüştürüyor ama ondalıklı olmasını devam ettiriyor sayının. E, keza aynı şekilde diğer tüm örnekler için bu da geçerli. Yani biz bir değişkenimizi float cinsine dönüştürmek istiyorsak bu metodu kullanmamız gerekiyor. Şimdi kullanacağımız metoda bakalım. Şimdiki metodumuz toString metodu. ToString metodu ise bu gördüğünüz değişkenlerin hepsini e, string yapmak için kullanabilirsiniz. Mesela burada string olmayan bir değişkenimiz şu var, obje. Bunu bir string yapalım. Burayı siliyorum. Ve gene değere ben atıyorum. Bunu kullanmamız için mesela ben name beşten bahsediyorum. Name beş nokta toString diyeceğim. Metodumu bu şekilde kullanacağım. Sonra name beşi de burada yazdıracağım. Şu şekilde F beşe basacağım. Bakın beş, sekiz, dört, altı objeydi. beş, sekiz, dokuz artık bir string oldu. Ya keza aynı şekilde burada ne var? Bu zaten string bir ifade. Bunlar number. Number mesela şu ifade number. Bunu geldim F beşe bastım. yetmiş sekiz. Ee, şuralarda yedi yapmamız gerekiyor. Evet. yetmiş sekiz number'dı. yetmiş sekiz artık string. Niye? Bu metodu kullandığın için. Bu kadar basit. Boolean. Sen bu boolean'ın true e, dört olarak görüyorsun. Yani name dörtte var bu. True. Değil mi? Boolean cinsinde. Bakın true boolean. True'yu string'e dönüştürdün. Yaz olarak kaldı artık.
Şimdi bunu e, bir metodumuz var. O metotları sırayla ilerleyelim. Şimdi bunu işledik, bunu işledik. En sonda string'in kendisi geldi. Şimdi string'in kendisi de bazı durumlar oluyor ki siz toString diyorsunuz ama dönüştüremiyorsunuz. Bu metotlarda böyle olduğu zamanlarda string metodu mutlak olarak ne var ne yok string'e dönüştürmek için oluşturmuş bir metot. Yani ben şimdi gene değer yazıyorum. Burada bu sefer string metodunu şu şekilde kullanıyorum. Bunun yapısı bu şekilde. Mesela name dokuzu name dokuzu ben bu şekilde kullanmak istiyorum diyorum. Bu şekilde yazdım. F beşe bastım. Bakın. Şimdi burada ne oldu? Name dokuz dediğimiz yazı bizim eksi dokuz nokta bir. Number mıymış? Evet, ilk başta number'mış. Ben yaptığım metot sayesinde artık string oldu. Yani bu string'e dönüştürme diğeriyle aynı oldu ama bu daha mutlak. Yani bazı durumlarda oluyor da hani dönüştüremezsen diye bu metodu kullanmışlar. Bu mutlak mutlak olarak bu metot mutlak olarak string'e dönüştürüyor değişkenlerin içerisini. Burada yaptığımız her şey için bu geçerli. Buradaki zaten birçok şeyin örneğini verdik. Name dördü zaten toString ile dönüştürmüştü. Bu da dönüştürür. O yüzden string metodumuzda değişkenin içerisindeki değişkenin içine bakmaksızın onu direkt string'e dönüştüren bir metot. Bunun bir de number'ı var. Number. Bu number da direkt number'a dönüştürüyor. Ne olduğuna bakmaksızın. Mesela burada name üçü biz Jacob'ı number'a dönüştürmeye çalışalım. Ne diyecektir? F beş not a number diyecektir. Bunu mutlak olarak dönüştürmesi zaten bekleyemezsiniz. Jacob'ın number değişkenini mesela ne bilemezsiniz. <clears throat> Ama name dördün number değişkenini beklersiniz. Bunun bir number değişkeni olması lazım dersiniz. O da bir olarak dönüştürür. Şimdi true boolean'da bir demektir. E, false da sıfır demektir. Bunun boolean'da yazılımı true false iken number değişkeninde yazılımı bir sıfır olmasını beklersiniz. Bura bir false olsaydı, şuraya yanlış yazdım. False olsaydı bu da sıfır olarak number değişkene dönecekti. Biz boolean tür veri tiplerini de zaten number'a bu şekilde dönüştürüyorduk. Ama dikkatinizi çekerim, burası eğer e, bu şekilde değil de e, parseInt olsaydı bu şekilde parseInt bu şekilde olduğu zaman e, biz bunu none olarak almıştık. Buradaki name dördü parseInt'e dönüştürdüğümüz zaman bunu dönüştüremedi, yani number'ın false'unu. Bunun için biz number'ı kullanmamız gerekiyordu. Bir diğer bahsetmek istediğim konu ise değer ifadesinin e, bu şekilde parseInt dediğimizde integer dönüştürdüğümüz zaman mesela bu name yediyi biz tabanını burada yazabiliyoruz. Yani ben diyebilirdim ki mesela yetmiş beşi sen integer dönüştür ama bunu da mesela sekizlik tabanda dönüştür. Ya da bunu mesela on altılık tabanda dönüştür. October gibi hexadesimal tabanda dönüştür diyebilirdim. Yani bu şekilde olduğu zaman on, on altıyı mesela biz döndürmek istiyoruz.
F beşe bastım. Bakın on altı number'mış. Bu şekilde yazdı number değişkenini. Şimdi ben on altıyı name yediyi on altıyı on altılık tabanda döndürdüğüm zaman bunu da yirmi iki olarak bana karşılığını gösterdi. Yani on altılık tabanda bunun değeri yirmi ikiymiş. sekizlik tabanda bunun değeri on dörtmüş. Ya bu şekilde biz bu ikinci kısmı da hangi tabanda dönüştürmesi gerektiğini söyleyebiliyoruz arkadaşlar. Bir sonraki derste de görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.